Ceylan gözlerine kurban oldum, Tanrı selamını almaz mısınız, almaz mısınız? Mevlam sizi süs için mi yaratmış, siz gel demeyince gelmez misiniz? Mevlam sizi süs için mi yaratmış, siz gel demeyince gelmez misiniz? Gurbete gidenler azın alır, kimi geri gelir, kimisi kalır, kimisi kalır. Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda bilmez misiniz? Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda bilmez misiniz? Sümmaniyem ben bu derdini derim, başım alır diyar diyar giderim, diyar giderim.
Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine.
Efendim, efendim, efendim. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Efendim, bir hafta, bir hafta, aman. Özür diliyoruz, mikrofonlarımız yere düştü. Bir hafta ayrılıktan sonra efendim tekrar huzurlarınıza geldik. Saygıdeğer sevgili gönül dostlarımız. Evet, zamanımız gelip çattığı zaman biz geliyoruz burada. Umarım sizler de ekranları başında bizleri izliyor haldesinizdir. Efendim, ilk önceden hatırlatayım. Canlı yayın bağlantımız her hafta olduğu gibi bugün de gene hatırlatmasını yapalım. sıfır iki yüz on iki beş yüz elli yedi altmış sıfır bir'den canlı olaraktan bize bağlanabilirsiniz. İstekleriniz, gönlünüzden geçen türküler varsa ben ve misafirlerim yorumlamaya, söylemeye çalışırız. S M S hattımız ise T V altmış yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz, küçücük minicik bir boşluk bırakıp duygu ve düşüncelerinizi yazıyorsunuz. Gönlünüzden ne geçiyorsa artık bizle ilgili yazıyorsunuz. otuz dokuz altmış dokuza gönderiyorsunuz, geliyor. Evet efendim. <clears throat> Böyle bir hafta ayrılık diyoruz. Her zaman olduğu gibi, her zaman olduğu gibi böyle hızlıcana geliyor. Böyle bir kargaşa içerisinde siz değerli gönül dostlarımıza kavuşmanın tabii ki mutluluğu içerisindeyiz biz. Evet, ben fazla sözü uzatmadan birinci konuğumu
Almadan reklama gidelim. Reklamdan sonra daha iyi.
tamam şöyle tekrardan bir hatırlatmalarımızı yapalım. Konuklarımızı almadan önce ufak bir reklamımız var. Minicik böyle küçücük bir reklamımız var. Bir yere ayrılmayın. Hemen biz geri buraya geleceğiz. Tekrardan hatırlatıyorum. otuz dokuz altmış dokuzdan efendim bizlere ulaşabiliyorsunuz. Mesajlarınızı, duygu ve düşüncelerinizi yazıp bize gönderiyorsunuz.